Sezgin kardeşimiz, Mustafa Hocam son günlerde tartışılan Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı sözüyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben bu sözü duyduğumda çok üzüldüm. Bu sözü söyleyen ve etrafında gerçekten büyük bir yapısı olan insan adına da çok üzüldüm. O yani keşke bu sözü hiç söylemeseydi. Yani içimde o insan bu sözü duyduğumda öldü. Kur'an Müslümanlığına sapıklık, yani bir avuç Kur'an aşığına sapık demek kolay. Gariban Kur'an aşığına. Kolay. Çünkü arkalarında onların Amerika yok, arkalarında Avrupa yok, arkalarında paralel devlet yok, arkalarında emniyet yok, arkalarında büyük kitleler yok, arkalarında medya yok. Onları karalamak kolay, itibarsızlaştırmak kolay. Yani onlara vurursunuz, yıkarsınız. Bir avuç gariban Kur'an aşığı. Yiğitsen peygamberimize de Kur'an sapığı diye. Peygamberimiz Kur'an'dan öğrendi İslam'ı. Kur'an Müslümanıydı. Yiğitsen, eğer varsa öyle bir yiğitliğin, peygamberimize sapık de. Peygamberimizin hocası Kur'an'dı. Kur'an dışında bir kaynağı oraya gidiyor zaten, onun için söylüyorum.
Hocam bu söz oraya da gitmez mi?
Yiğitsen Kur'an dışında her yazılı kitabı getirip yakan ve bunlara da, bunları yazanlara da sopa çektiren ve hapse atan Ömer'e Kur'an Müslüman sapık de.
Sapık değil.
Yiğitsen ölümünden önce son yaptığı iş Kur'an dışında yazılı olan evdeki kağıtları getirtip veya derileri, rıkları getirtip kızı Aişe'ye yaktıran Aişe'nin şehadetiyle öğrendiğimiz Hazreti Ebubekir'e Kur'an sapığı de de göreyim bakalım.
Evet hocam.
Anlatabiliyor muyum?
Eyvallah hocam.